Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir hata düzeltme videosu yayınlayacağım. Daha doğrusu çekiyoruz şu an. Çektikten sonra yayınlayacağım. Bu hatamız bu mouse'un orta tuş dediğimiz yukarı aşağı kaydırdığımız yuvarlak tuşta oluyor. Bu tuşu aşağı veya yukarı hareket ettirdiğimde yanında gördüğünüz gibi ses artıp kapanıyor, açılıyor. Bunu şimdi düzeltmeyi göstereceğim. Bu yuvarlak tuşun tam altında, mouse'un tam ortasında DPI dediğimiz DPI tuşumuz var. O garip oldu biraz. 10-15 saniye basılı tutuyoruz ve hatamız çözülüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şu anda hatamız olmuyor. Şu an yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle de göstereyim. Hemen bir YouTube'a girelim. Şöyle aşırı kaydırım. Hiç görmüyorsun. Görüyorsun, buraya ellemiyorum. Gördüğünüz gibi. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bunu yayınlarım. Ben bulmakta zorluk çektiğim için çektim bunu. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın.